Meşhure sen bir dursan. Celal sen Meşhure'yle nasıl tanıştın?
Sokakta tanıştık.
He?
Sokakta.
Bir yerde tanıştık. Tanıştık bir yerde.
Ben öğrendim de o yüzden söylüyorum. Kahraman abi. <laughs> Öğrendim.
<laughs> Doğrudur.
Nasıl tanıştın Allah'ını seversen?
GÜLHANE Parkı'nda tanıştık.
He?
GÜLHANE Parkı'nda.
<laughs>
GÜLHANE Parkı'nda mı?
Doğrudur.
GÜLHANE Parkı'nda ceviz ağacını ararken tanışmışlar. Nasıl oldu bir söyle bakayım.
Başka bir
Ee, güneşli bir gün.
Evet.
Ee, kader ağlarını örüyor. Celal Uçar Gülhane Parkı'nda ava, şey, gezmeye çıkıyor. Değil mi? Yanlış söyledim. Düzelttim. Sonra yürürken bir bakıyor Meşhure var ama uzun zamandır da Meşhure'de senin gönlün varmış öyle mi?
vardı.
He?
Vardı.
Onu mu takip ettin sen?
Ben onu takip ettim. Daha şeye kadar, Sarayburnu'na kadar.
Ne yapayım?
Sonra
Sonra orada konuştuk konuştuk işte.
he, evlenme teklif ettin mi?
Ettim.
Ne dedin?
Benimle dedim evlenir misin dedim.
Orasını ben söyleyeyim.
He?
Bana baştan sordu evli misin bekar mısın diye.
He?
Ya işte e, kısmet geldi. Evim var, şuyum var. Hiçbir şey de çıkmadı. yirmi iki senedir de ona ben bakıyorum.
<laughs> Kız sen çok temiz kalplisin. Celal de çok temiz kalpli. Sevgili izleyenler. <laughs> Niye söyledim biliyor musunuz? Şimdi Meşhure senin he?
Ama yıldız deniliyor genelde. Yıldız deniliyor genelde. Meşhur yıldız, evet.
Yıldız mikrofona.
Meşhur yıldız, evet. Yıldız deniliyor genelde.
Meşhur yıldız.
Evet, ikinci ismi, ikinci ismim Yıldız'dır yani.
Kime? He, meşhur yıldızsın sen.
Evet.
Peki meşhur yıldız bak şimdi. Ee, çok temiz kalpli insan. Celal Allah mutluluğunuzu bozmasın ikinizin de.
Sağ ol.